14 yaşında bir genç kız varmış. Bu kızın İslam'ın gerekliliklerinden hiç haberi yokmuş. Anne babası Müslümanlarmış ancak dini yaşantıdan epey uzaklarmış. Dünya hayatı onları çeşitli şeylerle oyalamış. Onların bu gafleti sebebiyle kızları da İslam'dan ve değerlerinden bir haber bir şekilde yetişmiş. İslam'a dair malumatı kendisinden yaşça küçük olan arkadaşlarından alıyordu. Daha sonra ortaya çıktı ki genç kız Kur'an-ı Kerim'i banyoda okumaktaymış. Mushafı alıyor ve banyoya girip orada okuyormuş. Bir müddet sonra babası kızının rahatsızlandığını fark etmiş. Havale geçirip halüsinasyonlar gören genç kızını annesine haber vererek apar topar hastaneye götürmüş. Hastaneye gidince doktor kızda herhangi bir hastalığa rastlamamış. Genç kızın hali günden güne kötüleşiyormuş. Sürekli etrafında korkunç şeyler görüyor, çığlık atıp ağlıyormuş. Çevresindeki bazı insanlar kızı bir hocaya göstermeyi tavsiye etmişler. Bu işlerden anlayan bir hoca Allah rızası için gelip hiçbir karşılık almaksızın genç kıza Kur'an'dan ayetler okumuş ve onun için şifa dilemiş. Zavallı kız Allah'ın izniyle iyileşmeye başlamış. Kur'an'ın her ayeti birer şifadır. Her ayet her hastalık için okunabilir. Kur'an surelerinin ve ayetlerinin her birini şifa, dua niyetine ve isteklerinizi niyet ederek okuyabilirsiniz. Özel olarak Fatiha, İhlas, Nas, Felak, Yasin, Tebareke surelerini Ayet-el Kürsi, Amena Rasulü ve Haşr suresinin son 3 ayetini okuyabilirsiniz. Kur'an iki şifadan söz eder. Birisi bal, diğeri de Kur'an'ın kendisi. Bal maddi bir şifa kaynağı iken, Kur'an hem maddi hem manevi bir şifa kaynağıdır. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdekine bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hanımı Hazreti Ayşe diyor ki, ailesinden birisi hastalandığı zaman Resulullah muavvizatı, Felak ve Nas surelerini okuyarak onun üzerine üflerdi. Vefatıyla sonuçlanan hastalığa yakalandığında bu sureleri okuyup onun üzerine üflemeye ve kendi eliyle meshetmeye başladım. Çünkü onun elinin bereketi benim elimden daha fazlaydı. Yine Hazreti Ayşe'nin anlattığına göre Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam her gece istirahate çekileceği zaman İhlas ve Muavvizeteyn surelerini okuyup avuçlarına üfler, sonra ellerinin yetişebildiği yere kadar vücudunun her tarafını meshederdi. Hadisin devamında sonra Resulullah hastalanınca ona böyle yapmamı bana emrederdi diyor. Tarih boyunca Müslümanlar Allah'ın kelamı olan Yüce Kur'an'a çok büyük önem vermişlerdir. Bir ibadet aşkıyla okumuşlar, ezberlemişler, dinlemişler, yazmışlar, öğrenmiş ve öğretmişlerdir. Bugün de ülkemizde Kur'an öğretimi, Kur'an kurslarında, camilerde ve özellikle yaz kurslarında yapılmaktadır.
Kur'an bilen veya öğrenen kimseler bunun kıymetini iyi bilmeli, düzenli olarak mümkünse her gün okumaya çalışmalıdır. Ayrıca ömür boyunca Kur'an okumayı hiç bırakmamalı ve sürekli olarak başından sonuna kadar Kur'an'ı okuyup hatmetme gayreti içinde olmalıdır. Kur'an'ı hatmetmenin önemi hakkında Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir defasında kendisine, "Ey Allah'ın Resulü, Allah'a hangi amel daha sevimlidir?" diye sorulduğunda, "Kur'an'ı başından sonuna okuyup bitirdikçe yeniden başlamaktır" cevabını vermiştir.